Tekrar merhaba çocuklar. Elektriksel alan soru çözümüyle devam ediyoruz. Şöyle bir düzenek verilmiş. Ne diyor işte artı dört Q burada, artı iki Q burada, eksi Q burada. Ne diyor? Eksi Q yüklü cisim ok yönünde hareket ettirilip artı dört Q'ya dokundurulursa elektriksel alan nasıl değişir diyor. Hemen öncelikle biz şuraya artı bir yükünü bir çakalım. Çaktık. Harekete başlamadan evvel eksi Q bunu kendine doğru çekecektir. Artı iki Q bunu itekleyecektir. Artı dört Q o da bunu itekleyecektir. Şimdi gençler ben E eşittir K Q bölü D kare olsun dersem, bakınız bu bunu E kadarlık bir elektrik alanı uygulamıştır. iki Q yükünden dolayı iki E'lik bir elektrik alan uygulamıştır. Bu da dört E'lik bir elektrik alan uygulamıştır. Dolayısıyla bileşkeye baktığımız zaman şu ikisi gittiğinde bileşkemiz yana iki E, aşağıya E. Dolayısıyla bileşkemiz gençler şu arada çıkacaktır. Ve Pisagor teoremine göre iki kare artı bir kareden kök beş E kadar gelecektir. Bu birinci durum. Şimdi devam edelim. Eksi Q'yu götürdüm, buraya dokundurdum. Tabii bunlar özdeş yükler. Dolayısıyla ne olacaktır? Dokunulduğu zaman yükümüz artık artı üç Q olacaktır. Artık artı üç Q'muz burada. Artı iki Q'muz burada. Ortada O noktası ve mesafelerde birbirine eşit. Hemen şunu yapıyoruz. O noktasına artı bir yükünü çaktık. Gene şunu kullanacağım. Olsun dediğim ifadeyi. Artı artıyı iter mantığıyla şöyle bir üç E'lik elektrik alan oluşur. Artı artı iter mantığıyla şöyle bir iki E'lik elektrik alan oluşur. O zaman O noktasındaki bileşke elektrik alanımız ters yönlü vektörlerden çıkarttığımızda E'ye düşer. Peki yönü? Yönü de bu tarafa doğru olmuştur. Şimdi gelelim sorumuzun yanıtına. Elektrik alanı nasıl değişti? Hem bakınız hem büyüklüğü değişti. Kök beşten bire indi. Yani büyüklüğü azaldı. Yönü, yönü de değişiklik gösterdi. Hem büyüklüğü değişti hem de yönü değişti diyoruz. Hemen yeni sorumuza geçelim. Gene böyle bir düzenek verilmiş. Şurada bir tanımlama var. Eksi iki Q'nun O'daki elektrik alanı E'dir. Bileşke ne kadardır diyor. Bu bir çember olduğu için gençler bütün uzunluklar R kadardır. Her bir uzunluğa R, R ve R dersek, tabi işleme başlamadan önce O noktasına artı biri çaktık. Tanımlayalım. E eşittir K iki Q bölü R kare. K iki Q bölü R kare. Buna E diyecekmişiz. O zaman gençler eksi artıyı çeker mantığıyla bakınız şöyle bir E var.
Eksi artıyı çeker mantığıyla bakınız şöyle de bir E var. Sonra tabii ki şuna ne diyeceğim şimdi bakınız yazıyorum. K dört Q bölü R kare. E buna E dediysem E buna iki E diyeceğim. O zaman artı artıyı iter mantığıyla şöyle de bir iki E'lik bileşke var. Şey, iki E'lik bir elektriksel alan var. Şimdi gelelim sonucu bulmaya. Burasına otuz. Burasına otuz verdiği için şu açı yüz yirmi derecelik bir açıdır. Dolayısıyla E vektörüyle E vektörünün bileşkesi yüz yirmi dereceden dolayı vektörlerin kendine eşittir. E kadarlık bir vektördür. O zaman bakalım bileşkemiz yan tarafa doğru. İkisi de aynı yönlü olduğu için topluyorum. Yan tarafa doğru üç E'lik bir bileşke karşımıza gelir. Güzel sorular. Devam edelim. Şimdi şunlara bakalım. Böyle bir düzenek verilmiş. Hangileri doğrudur? Gençler aslında bunlarla ilgili çok fazla soru türleri var. Fakat ben bunları soru türlerini konu anlatımında değil de böyle sorular üzerinden anlatmak daha faydalı oluyor. Ee, konu anlatımında konunun ana hatlarını anlatıyorum. Sorularla da ince detaylara değinmeye çalışıyoruz. Hangileri doğrudur diyor. Şimdi bir bakalım. Q bir. Yükler acaba işaretlerini belirlememiz gerekiyor. Çizgiler dışarıya çıkmış. Çizgiler dışarıya çıktığı için bunun yükü artıdır. Q iki. Çizgiler içeri giriyor. O zaman bu adam yükü eksidir. Q üç. Çizgiler dışarı çıkıyor. O zaman bunun yükü artıdır. Bunu bulduk. Q bir artı, Q iki eksi, Q üç artıdır. Böylece birinciyi doğrulamış oluyoruz. iki. Ha, yük büyüklüklerini soruyor gençler bize. Şimdi bak Q birden bakınız Q birden bir, iki, üç tane çizgi çıkmış. Q ikiye bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane çizgi girmiş. Q üçten ise bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane çizgi çıkmış. Kural neydi? Yükün büyüklüğü çizgi sayısıyla doğru orantılıydı. O zaman ben buradan yük büyüklüklerini şöyle diyebilirim. Demek ki Q üç artı on Q'luk bir yüktür. Q iki eksi yedi Q'luk bir yüktür. Q bir ise artı üç Q'luk bir yüktür diyebiliriz. E buna göre de Q bir büyük Q iki ifadesi yanlış olur. Q üç büyük Q ifadesi yanlış olur. Bu soru tarzı gençler ÖSYM tarafından çok fazlasıyla tercih edilen bir soru tarzıdır, bilginiz olsun. Aynı şekilde yandaki de. Şimdi geldim buraya. Böyle gene bir düzenek verilmiş. Q bir iki, Q iki iki. A'daki elektrik alan sıfırdır. Do, doğu yazmışız ya. Doğru olanlar hangileridir gibisinden soruyoruz.
A noktasındaki elektrik alan sıfırdır. Ne demek bu? A noktasında bir artı bir düşündüğünüz zaman her ikisi de gençler bir bakalım çizgiler dışarı çıkıyor. O zaman bu adam artı yüklüdür. Çizgiler dışarı çıkıyor. O zaman bu adam artı yüklüdür. Şimdi her zaman gençler sorularda çizgi sayılarıyla çizgi sayılarıyla yükler doğru orantılı olarak verilmeyebilir. Örneğin şuradaki şeklimizde, buradaki şeklimizde çizgi sayıları yüklerle orantılı demiştik. Aslında burada da öyle de modelleme yapılmamış olabilir. Modelleme yapılmış ola, ol, yapılmamış olabilir. Yani her seferinde çizgi sayılarını sayacağız diye bir kural yok. Bakalım. Şimdi A'daki elektrik alan sıfır olduğuna göre gençler ikisi de artı artı olduğuna göre E birden gelen elektriksel alan artı artıyı iter mantığıyla dışarıya doğrudur. E ikiden gelen elektrik alan artı artıyı iter mantığıyla bu da dışarıya doğrudur. O zaman ikisinin birbirine eşit olması gerekiyor. Yani E birin E ikiye eşit olması gerekiyor. Yapalım işlemimizi. K Q bir bölü mesafe üç D karesini alıyorum. dokuz D kare. Öbür taraf K Q iki bölü D kare yani dört D kare yapıyoruz gençler. Şimdi gidenleri götürdüğümüz zaman bak K'lar uçtu, D kareler uçtu. Bir içler dışlar yaptığımız zaman şöyle bir şey bulacağım. dört Q bir eşittir dokuz tane Q iki bulurum. Buradan o zaman bunun dokuz Q, bunun da dört Q'luk yük olduğunu görebiliriz. Şimdi değerlendirelim. Q bir artı Q iki eksi. Hayır efendim, bu yanlış olmadı. dört Q bir dokuz Q iki. Vallahi bulduğumuz ifadenin aynısı doğrulandı. A noktasında bırakılan bir yük hareketsiz kalır. Bu önemli. Şimdi elektriksel kuvvetle elektriksel alan ilişkisinden şu formülü hatırlayalım gençler. F eşittir Q çarpı E. Çok önemli bir formül. Şimdi A noktasında elektriksel alan sıfır olduğu için orada herhangi bir kuvvet yoktur. E, kuvvet olmaması demek oraya bıraktığınız yükün hareketsiz kalacağı anlamına gelir. Evet, iki numara ve üç numaralar doğrudur diyoruz. Devam edelim. Ha, geldik şimdi şuraya. Elektrik alan içerisindeki yüklü parçacıkların hareketleri. Gençler böyle bir elektrik alan verilmiş. Q bir, Q iki, üçleri var. Yatay ve sürtünmesiz masa. Ee, elektrik alan içine fırlatılıyor. Boş bırakmışım soruyu ki yorum yapalım diye.
Elektrik alan soldan sağa doğru uzandığına göre yönü artıdan eksi mantığıyla demek ki bu tarafta artı yükler var. Diğer tarafta eksi yükler var ki böyle bir elektrik alanı oluşmuş. Şimdi Q bir yükü bu şekilde gelebildiğine göre gençler bakın bu tarafa doğru bir F kuvveti uygulanmış. Yani artıya doğru çekilmiş. O zaman Q bir eksi yüklü bir şeydir. Q iki hiç kimseyi tınlamadan tin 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 yoluna devam etmiş. O zaman bu adam nedir? Nötrdür. Q üç eksi levhaya, eksi yüke doğru gitmiş. O zaman buna şöyle bir F kuvveti uygulanmış ve demek ki bunun işareti de neymiş? Artı yüktür diyoruz. Bu bir. O zaman Q bir eksi, Q iki nötr, Q üç artı yüklüdür. Peki bir de şeyleri değerlendirelim. Gençler kinetik enerjileri nasıl değişir? Yüklü parçacıkların kinetik enerjileri. Ben size şöyle bir şey hatırlatmaya çalışayım gençler. Bir yatay atış hareketinde, bakın aslında kağıda yan bakarsanız orada bir yatay atış hareketi vardır. Yatay atış hareketinde yataydaki hız büyüklüğü her zaman sabittir. Ancak elektrik alandan dolayı siz buradan bir de yandan bir hız kazanıyorsunuz. Yani böyle bir V bir hızı daha kazanıyorsunuz. Böylece hem Q birin hem de Q üçün kinetik enerjileri mutlaka artar. Sorularda çok fazla karşınıza gelecektir. Ama nötr cismin yatay bir masa olduğu için serbest bırakma falan değil, dikkat et. Kinetik enerjisi sabit kalacaktır. Yani Q bir ve Q üç hızlanarak devam edecek. Q iki sabit hızlı hareket edecektir diyoruz. Diğer soru. Ee, küreler özdeş, yük büyüklükleri eşit falan filan diye soruyor. Ben yine buraya soruyu yazmamışım. Ne yapalım biliyor musunuz? Şöyle bir şey diyeyim ben. Soruyu tamamlayayım. Kesin doğru olanları bulalım gençler. Kesin doğru olanları bulalım. Küreler özdeş, yükler eşit. Soldan sağa doğru uzanan bir elektriksel alan var. Burada bir E elektrik alan var. Aynı elektrik alan burada da, aynı elektrik alan burada da var. Dolayısıyla ne diyoruz? Artı yükler bu tarafta, eksi yükler bu taraftadır. Alfa açısı yapmış. Burada da alfa beta açısı yapmış. Küreler özdeş. Yük büyüklükleri eşit. Bu da elektrik alan E kadar, bu da elektrik alan E kadar. Şimdi bakınız, bu cisme şu yönde bir F kuvveti uygulanıyor. Ve uygulanan kuvvetin büyüklüğü Q çarpı E kadar.
Yük büyüklükleri eşit olduğuna göre gençler, Q'lar eşit, E'ler de eşit. O zaman bunlara uygulanan F'ler eşittir. Yani buna da F kadarlık bir kuvvet uygulanıyor. Buna da F kadarlık bir kuvvet uygulanıyor deriz. İkisine de F'lik bir kuvvet uygulandı. E, yükler eşit, e, küreler özdeş, e, kuvvetler eşitse o zaman bir kere alfa beta'ya kesinlikle eşittir deriz. Bu bir. Q bir artı, bunu buldum. Q iki eksi, buna bir bakalım. Bunun artısı burada, bunun eksisi burada. Bu da eksiye doğru gitmiş. O zaman Q iki de eksi olmaz. Artı yüklü bir şey olması gerekir. Bunu da eledik. Q üç artı yüklü. Elektrik alanı içerisinde sağa sola sapma olmadığı için gençler, yani herhangi bir açı yapmadığı için buna soru işareti koyuyorum. T üç büyüktür T iki. Şimdi bunu bilemeyiz işte. Bunu bilemeyiz gençler. Neden? Çünkü Q üç eksi yüklü bir şey de olabilir, artı yüklü bir şey de olabilir. Eğer elektrik alan böyleyse T üç gerilmesi artacaktır. Yükünden dolayı uygulanan kuvvet şöyleyse bu sefer gerilme kuvveti azalacaktır. Yükünü bilmediğimiz için o yüzden buna bir soru işareti koyuyoruz. T bir T iki eşit. Buna bir bakalım. E, F'ler eşit demiştik. E, kürelerde özdeş, yani aşağı doğru olan M G'ler de eşit. Aşağıya doğru olan M G'ler de eşit. E, o zaman ne diyoruz? İki kuvvet eşitse üçüncü kuvvet de eşit olmak zorundadır. Bu da doğrudur. Şimdi bir toparlayalım. Elimizde kesin doğru olarak ne kaldı gençler? Birinci olmadı. İkinciye kesin diyemedik. Üçüncü evet kesin doğrudur. Dördüncüyü bilemeyiz dedik. Beşincinin de tam doğru olduğunu söyledik. Çok güzel bir Ö S Y M sorusudur bu. Ee, gençler çok benzerleri mevcuttur. Bilginiz olsun. Geldik buraya. Bakınız bu sorulara ünlem işareti koymuşum. Bunun sebebi ne? Bunun sebebi gençler aslına bakarsanız şu yüklü küre, yüklü kürenin elektrik alanı <clears throat> müfredat içerisinde yok. Ancak hala değişik kitaplarda karşınıza geliyor. Ben de bir bilginizin olmasını istedim. Şimdi bu soruyu yapabilmek için önce şu amcamıza bir merhaba dememiz gerekiyor. Yani Faraday amcamıza bir merhaba dememiz gerekiyor. Faraday amcamız bize ne diyor? Faraday amcamız iletkenlerin iç kısımları, iletkenlerin iç kısımları her zaman için nötrdür. Dış kısımları ise her zaman yükle depoludur. Yani daha doğrusu yükler cisimlerin dış kısımlarına dağılır. İç kısımlarında bir yük olmaz diyor. Peki elektrik alanın formülü neydi? Elektrik alanın formülü K Q bölü D kareydi.
O zaman gençler kürenin iç kısmında, kürenin iç kısmında elektrik alan yük olmadığından dolayı Faraday'a göre içeride herhangi bir elektriksel alan bulunmaz. Yani K noktasının elektrik alanı sıfırdır. Bitti. Geldim L'ye. Tabi K ile beraber gençler yarıçapın içerisinde, yani kürenin her noktasında elektrik alan içeride sıfırdır. L noktasına geldiğiniz zaman O noktasından R kadar uzaklaştığınız için L noktasındaki elektrik alanı K Q bölü R karedir. Tabi bu arada e, yükünün Q olduğunu düşünelim. Önemli değil o. M noktasına geldiğiniz zaman merkezden itibaren iki R uzaklıkta olduğunuz için K Q bölü iki R'nin karesinden dört R kare kadar olacaktır. Sıralama rahatlıkla yapılabilir. L büyüktür M'den, o da büyüktür K'dan deriz. Onu yazalım şuraya. E L büyüktür kimden? E M'den. O da büyüktür E K'dan. Şimdi bir de burada grafik var. Grafiği de hazır elimize almışken onu da çizelim gençler. Yüklü bir kürenin elektriksel alanının değişimi. Şuranın merkezi, şurası kürenin yarıçapı. Şöyle bir şey. Bakın elektrik alanın uzaklığa bağlı grafiğini çizelim. Kürenin içerisinde yük olmaz demiştik. Yük olmadığı için elektrik alan olmaz. Yani bunu burada sıfır çizgisi üzerinde gösteriyorum. Yüzeye çıktığınız zaman elektriksel alan K Q bölü R kare ile en büyük değerine ulaşır. Görüyorsun uzaklaşmanla beraber de ne yapıyor? Azalıyor. Ama azalma düzgün bir azalma değil. Parabolik bir azalma. Böyle bir şeydir. Peki gençler bu çizgiler, şu iki çizgi birbiriyle kesişir mi? Kesişmezler. Çünkü elektriksel kuvvetin menzili sonsuzdu. Dolayısıyla elektriksel alanın da menzili sonsuzdur. O yüzden bu çizgi kesmez ve şöyle iyice azalarak yoluna devam eder. Bir sorumuz daha var. Bir de bunu okuyalım. Eksi Q yükü şekildeki doğrultuda fırlatılıyor. Şuraya bir şey yazmışım. <laughs> Ağırlığa takılmayın demişim. Yani hocam bu düzenek nasıl duruyor falan filan gibi şeylere takılmayın işte. Adamlar böyle bir düzenek kurmuşlar. Kürenin içinde iki tane delik var. Girecek çıkacak. A B C D yolu boyunca hareketine devam edecek. Buna göre işte bir şeyler sormuşlar. Yorumla istiyorlar. Şimdi küre artı yüklü. Adam eksi yüklü. E ne yapacak? A B arasında bu çekecek. Yaklaştıkça uyguladığı kuvvetin büyüklüğü artacak. Geçen videomuzda bunu anlatmıştım. F'ye F bölü dört gibi oluyor demiştim. Gençler dolayısıyla bakınız A B arasında kuvvet, yani elektriksel kuvvet artıyor.
Artar. B C arasında içeriye girdiniz. İçeride herhangi bir yük olmadığı için herhangi bir kuvvet de yoktur. Dolayısıyla B C kısmında net kuvvet sıfır olduğu için sen burada sabit hızla hareket yaparsın. Sabit hızla. Şimdi çıkıyoruz dışarıya. Eksi Q yüklü çıktık. Ancak tabii ki belli bir hızımız vardı. Fakat bu sefer artı eksiği çekiyor. Bu ne demektir? Ters yönlü uygulanan bir F kuvveti var. Ters yönde uygulanıyor. Bu kuvvetten dolayı da parçacık burada ne yapacaktır? F azalmaya başlayacaktır. Ama sonuçta hala vardır ve böylece parçacık orada yavaşlayacaktır. Sonuç, toparlayalım. A B arasında düzgün hızlanır. Hayır, düzgün hızlanmaz. Çünkü düzgün için ivmenin sabit olması gerekir. Ama burada ivme sabit değil. B C arasında sabit hızlıdır. Çok doğru çünkü F net sıfır. Bunu aldık. C D arasında yavaşlar, durur ve geri döner. Yavaşlar, durur ve geri döner. Aynen öyle. Harekete ters yönlü bir kuvvet olduğu için ivmesi negatiftir. Yani bir süre sonra bir yerlerden geri dönecektir. Ama bu D'de mi döner? D'nin ötesinde mi döner? Onu bilemiyoruz. Ama olabilir tarzında düşünürsek bunu da kabul ederiz. Ama bir yerde mutlaka dönecektir. Yani D noktasını geçmiş olsa bile bir yerden sonra mutlaka geri dönüşünü yapacaktır. Tamam. Evet gençler. Ee, en çok soru türlerini toparlamaya çalıştım. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Lütfen iyi ya da kötü bir şeyler söyleyin ki ben de devam edebilmek için birazcık enerji bulayım. Hepinize saygılar, hayırlı Ramazanlar diliyorum. Hoşça kalınız.